Herkese merhaba arkadaşlar. Yemek Tarifleri Seç kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kıymalı sulu köfte tarifi. Umarım beğenerek izlersiniz ve denersiniz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Malzeme listesi. Malzeme listesinin yarısını kullanarak köfteleri hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben köftelerin yarısını buzluğa atacağım için malzeme listesini fazla tuttum. Yapılışı için robottan geçireceğim malzemeleri robota alıyorum. Doğramış olduğum soğanları, diğer tarafta suyunu sızdırmış olduğum domatesleri alıyorum. Burası önemli arkadaşlar. Domateslerin suyunu süzdürüp koymamız gerekiyor. Eğer suyunu süzdürmezsek köftemiz sulu olacaktır. Buna dikkat edelim. Domatesleri koyduktan sonra biberleri ilave ediyorum robotun içerisine. Ve son olarak maydanozları da ekliyorum. Robotun kapağını kapatıyorum ve tüm malzemeler birbirine geçecek şekilde çekiyorum. Diğer tarafta köfteyi yoğuracağım kabın içerisine çekmiş olduğum malzemeleri ilave ediyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı biber salçası katıyorum. Ve 2 adet yumurta ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı dolusu karabiber, 1 tatlı kaşığı dolusu kimyon ve 3 adet ezilmiş sarımsak ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve kabın içerisine 2 su bardağı köftelik bulgur ilave ediyorum. Ardından 2 tatlı kaşığı kuru nane ilave ediyorum. Ve 1 kilogram kadar dana kıyma ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, bu malzemelerin hepsini kullanarak 10 kişilik yemek çıkartabilirsiniz. Fakat isterseniz yarısını kullanarak 5 kişilik yemek de çıkartabilirsiniz. Ben köftenin yarısını dolaba kaldıracağım için fazladan yapmayı tercih ettim. Evet, kıymayı da ekledik ve yoğurma işlemine başlıyorum arkadaşlar. Tüm malzemeler birbirine geçecek şekilde yoğuruyorum. Tüm malzemeleri yoğurduktan sonra köftenin kıvamına bakarak un ilave edeceğim. Toplamda 1 su bardağı un ilave ettim. Sizler de köftenin kıvamına bakarak ununuzu ilave edebilirsiniz. Evet, yoğuruyorum tekrardan unu. Ve köfteyi yarım saat kadar dinlendiriyorum. Köfteyi yuvarlamaya geldi sıra arkadaşlar. Borcamın içerisine un serpiştirdim köfteler birbirine yapışmasın diye. Köfteler çoğaldıkça un serpme işlemini tekrarlayalım. Diğer tarafta tabağın içerisine su bulunduruyorum arkadaşlar. Köfteler elinize yapışmaya başladığı zaman sudan yardım alabilirsiniz. Ufak ufak yuvarlıyorum köfte hamurunu. Evet, bu şekilde köfte hamurunun yarısını yaptım. Bunları dolaba kaldırıyorum arkadaşlar.
Bir kabın içerisine un serpiştiriyorum. Köfteleri dikkatli bir şekilde kabın içerisine koyuyorum ve bunları buzluğa atıyorum arkadaşlar. Dilediğim zaman çıkartıp rahatlıkla kullanabiliyorum. İsterseniz yemek yapabilirsiniz, isterseniz çorbaların içine de atabilirsiniz. Diğer tarafta tekrardan yuvarlamış olduğum köfteleri arkadaşlar. Hazırlamış olduğum köfteleri kaynamış olan suyun içerisine dikkatli bir şekilde döküyorum. Tencereye dökmüş olduğum köftelerin üstte kalanların sadece aşağıya düşmesi için tahta kaşık yardımıyla dokunuyorum arkadaşlar. Karıştırmıyorum. Köftelerin dağılmaması için kaynayana kadar hiçbir şekilde karıştırmayalım. Köftenin sosu için 2 adet soğanı ince ince kıydım. Yağda pembeleşene kadar kavuruyorum arkadaşlar ateşte. Ve ardından 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Soğanla salça tekrardan yine kavruluyor. Kavurmuş olduğum soğan ve salçanın üzerine nane ilave ediyorum. İstediğiniz kadar nane ilave edebilirsiniz. Diğer tarafta köftelerimiz hazır halde arkadaşlar. Tencerenin içerisine köfte sosumuzu da alıyoruz. Birkaç dakika kaynayacak ve altını kapatacağım. Evet, köfteler tane tane pişti arkadaşlar. Dağılmıyor hiçbir şekilde. Altını kapatabilirim artık. Şöyle göstereyim sizlere de. Gayet lezzetli görünüyorlar. Kıymalı sulu köftemiz tane tane düşüyor kaşıktan arkadaşlar. Artık yemeğe hazır. Bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.